Basın mensupları, çok kıymetli hemşerilerim. Biz ne zaman halkımızın yanında yer alsak, halkımızla ilgili, halkımızı kayıran bir takım açıklamalar yapsak birileri hemen bas bas bağırıyor. Geçen hafta Kahramanmaraş'ta su, sayaçlar, su sayaçlarını değiştiren KASKİ'nin vatandaştan fazla para aldığını, bu sayaçların daha uygun fiyata takılabileceğini söylemiştik. Fakat belediye basın bürosunun geçen hafta bazı gazetelere gönderdiği Ünal Ateş'in yalanı ortaya çıktı. Belediyenin taktığı sayaçla Ünal Ateş'in gösterdiği sayaç aynı değil haberiyle ilgili bugün karşınızdayım. Şimdi bu belediyedeki basın bürosundaki o haberi yayınlayan arkadaşlar kendi pisliklerinde boncuk bulmuş mahrubi gibi boşuna sevinmesinler. Şimdi onlar şundan haberdar mı bilmiyorum. Devlette ihale kanununda bir kural vardır. Siz yaptığınız ihalede asla marka belirtemezsiniz. Alacağınız malzemenin teknik özelliklerini yazarsınız. Ve o haberi belediyeye sızdıran o gazeteci arkadaş da şunu çok iyi bilsin. Teknik özellikleri aynı olan malzemeler aynı malzemelerdir. Bu elimde tuttuğum saat su sayacı, su saati R yüz altmış marka R yüz altmış özelliğine sahip bir su saati. Hassas kayıt ve hassas ölçüm yapan bir su saati. Ben bu saati, bu da faturası, iki yüz artı K D V'ye aldım. İşte fatura burada, saat de burada. Şimdi KASKİ bana ben bu saati takmam diyebilir mi? Diyemez. Çünkü kendi saatiyle aynı özelliklere sahip. Zaten KASKİ de bu saatlerden birkaç tanesini vatandaş kendi alıp taktırdı ve KASKİ de bunu kabul etti. Şu anda KASKİ'nin içerisinde bu sayaçlarla ilgili zaten bir takım sıkıntılar olduğunu da çok iyi biliyoruz. Şimdi siz iki yüz otuz altı liralık bir saati karşılığında vatandaştan beş yüz küsür lira para alır. Üstüne bir de vatandaşın eski saatini alır götürürseniz bunun adı soygundur. Artı siz vatandaşa haber vermeden, vatandaşın izni olmadan o eski saatleri nasıl alırsınız? Çünkü onların bir hurda bedeli var. Bu yaptığınız suç. Bir kez buradan bir kez daha sormak istiyorum. İşte saat, işte fatura. Ünal Ateş mi yalan söylüyor, halkı soyanlar mı yalan söylüyor?